Merhabalar, 25 Mart Desteni Seç videosuna hoş geldiniz. Bu hafta biliyorsunuz 25'inde bir ay tutulması da olacak Terazi burcunda. Dolayısıyla bakalım bu hafta bu tutulmanın etkisiyle beraber neler olabilir, nelere dikkat etmek gerekir, neler yaşanabilir. Tarot kartlarına soracağım. Yine 3 ayrı destemiz var. Birincisi bu lacivert zar ya da işte mavi zar ne derseniz. İkincisi mor zarımız. Üçüncüsü de yeşil zarımızın olduğu desteler. Deste renklerinde zarlara yakın renkler seçmeye çalıştım. Bu arada eğer videoyu beğenirsen beğen butonuna dokunursan çok sevinirim. Bana söyleyeceğin herhangi bir şey varsa aşağıdaki yorumlardan da ulaşabilirsin. Şimdi çok fazla uzatmadan hemen açılıma başlayalım. Bakalım desteni seçtiysen, tercih ettiysen bakalım neler çıkacak. Evet, eğer birinci desteği seçtiysen bu deste açarken aslında aklımdan geçen cümle şu oldu. Çalsın sazlar, oynasın işte kızlar diyeceğim de öyle olmasın hadi şimdi. Herkes böyle hadi bir kutlama havası gibi olacak ama şöyle ilk başta evet yani böyle kötü değil öyle söyleyeyim. Fakat bir yandan da mücadelenin de bol olduğu, yani evet elinde çok güzel, eline çok güzel geçen bir şey, bir fırsatın olduğu ya da işte bana çok büyük ihtimalle bir ikili ilişkiyle alakalı gibi geliyor ki zaten bu terazi tutulması olduğu için de ikili ilişkiler kapsamında işte bir gündemin olması gayet doğal görünüyor. Ve kartlara baktığımda da sanki böyle birazcık bu ortaklık, hani evet bir ortaklı iş veya ortakla yapılan bir şey ile de olabilir. Onun bir kutlaması, yapılan bir şeyin bir başarının kutlaması ya da dediğim gibi, ama ilk böyle gördüğüm hele ki o ilk dörtlü kartta böyle dedim burada bir ikili ilişki durumu var. O şimdi burada aslında böyle şey, evet çok güzel bir yere taşınmış, çok böyle iyi ilerleyen güzel bir ilişkinin tanımı var orada aslında. Ve burada sanki yolu sunan ya da işte ne bileyim ben bu şekilde ilerlemesini sağlayan, oradaki en çok çabayı sarf etmiş olan kişi de sen olabilirsin. Ya da eğer ki bugün bu şeye geldiyse, bu kıvama geldiyse ya da bu buralara geldiyse bu şey, bu her neyse, burada senin katkın çok büyük gibi görünüyor ve orada güçlü olan sensin. Ama işin ilginç tarafı hiç öyle değilmiş gibi de gösteriyorsun kendini. Belki de işte bu şeyin güzel tarafı da o, ya da ne bileyim herkesin aslında Hani çok zekiyim diye ortalıkta gezip de, şimdi örnek vereceğim. Öyle bir nasıl bir örnek olsun diye bilemedim. Hani çok her şeyi biliyorum diye gezen genelde çok bir şey bilmez ama böyle bilmiyormuş gibi duran da böyle hani birçok şey kotarır ya. Onun gibi böyle sen hiç çaktırmadan aslında güç senin elindeyken, sen bir şeyler yapmışken hiç sanki yapmamışsın da hani öyle gelişine öyle gelişmiş gibi duran bir durumdan bahsediyor. Ve bu haftayla beraber aslında bunun sonuçlarını artık böyle görünür olduğu ya da işte zaten tutulma da öyle bir şey ya, işte bu hasat zamanı diyoruz. Onların sonuçlarını almaya başladığım bir dönem başlamış olacak gibi görünüyor. Ve bir yandan sana aslında bir herhangi bir şekilde eğer bu bir işse de ya da ilişkiyse de sana bir statü kazandıracak. Yani belki daha işte üst pozisyonda bir yere geçiyorsun ya da bu ilişkin işte daha senin olmasını istediğin bir üst işte seviye neyse oraya ulaşmaya başlıyor. Ve burada seni böyle hani 10. ev konusu diyeceğim, astrolojiyle birleştireceğim. 10. evdeki o işte kariyer ya da toplum önündeki kimlikle alakalı, kendini var etmenle alakalı ya da insanların seni tanıdığı demeyeyim de insanlara kendini tanıttığın kimliğin, var olduğun kimliğinden bahsediyor. Bununla ilgili böyle bir ilerleme, bir güçlenme söz konusu. Ve burada aslında şimdi zannedersem bu, şimdi orada da zaten ikili ilişki olduğunu orada birazcık da kanaat getirmiştim. King of Queen ve King of Coin ve Queen of Coin ikisi de var burada. Yani kral da burada, işte kraliçesi de burada diyelim. O zaman işte bu ikiniz bir arada bu şeyi aslında beraber kotarmış ve bir yerlere getirmişsiniz. Burada o ikili çalışmayla belki bir işi, bir ortaksa eğer bu, o işi oraya taşımışsınız veya bir ilişki ise hakikaten burada ikinizin de verdiği bir emek aslında gündeme geliyor. İkiniz de bu şey için emek harcıyormuş görünüyorsunuz. Ve sonrasında ama şöyle bir durum var. Evet, kutlamalar gene burada Four of işte asaların dörtlüsüyle zaten burada bir kutlama teması olan bir kart bu. Evet, kutlanacak güzel, başarılı bir şey var. Fakat bir yandan da bu yaptığınız, elde ettiğiniz şey başkalarından koruma ihtiyacınız da var. O nasıl bir şey derseniz onu bilemiyorum. Şu an siz kendi durumunuza, konumunuza göre alın. Evet, belli bir şey elde ediyorsunuz, bir şey kazanıyorsunuz. Hatta bunu kutlayacak kadar bir şey elde ediyorsunuz. Fakat işte bir şekilde etrafınızdan, insanlardan, başka bir şeylerden, birilerinden korumak, işte gözetmek ve onlara karşı belki de biraz savunmada kalmak zorunda hissedebilirsiniz kendinizi. Ve burada Dikkatli olmanız gerekiyor. Yani hani böyle çok beklemediğiniz yerlerden farklı tepkiler gelebilir. Öyle söyleyeyim. Yani bu direkt bu işi bozmaya çalışan herhangi biri bir şey olabileceği gibi ya hani enerji olarak da bu iyi gidişatı bozacak bir şeyler, birileri de olabilir. Yani sonuçta bir enerji evreninde yaşıyoruz ve bu iyi giden şey böyle çok herkes her zaman herkesin mutluluğuyla mutlu olmayabiliyor. Dolayısıyla siz benim ne demek istediğimi aşağı yukarı anladınız diye tahmin ediyorum. Yani bu mutluluğu böyle çok hoşlanmadan karşılayan insanlar veya bir şeyler olabilir. Bunlara karşı bu elinizdeki şeyi çok sıkı sıkıya sahiplenip korumanız gerekiyor. Onu söyleyeyim. Aslında yani hani çok dolandırmadan. Ve burada birazcık da o şey sizde, o ne diyeyim güç diyeceğim ama şunu da söyleyeyim. Yani bu Hermit kartıyla beraber aslında siz böyle bir şeyin olma ihtimalini de gayet iyi biliyorsunuz. Yani kimden neyi sakınmanız gerektiğini, kimden neyi korumanız gerektiğini bu konuyla alakalı aşağı yukarı bir fikriniz de var. Dolayısıyla böyle hani çok korumasız, savunmasız değilsiniz. Fakat ya da en azından bunun böyle bir şekilde koruma ihtiyacının olduğunu biliyorsunuz. Çünkü geçmiş bir takım deneyimleriniz var. Yani belki direkt o kişiyle alakalı işte bu hani bozmak isteyecek kişi, durum, konu her neyse direkt onu direkt bağlamayabilirsiniz. Ama böyle bir şeyin bozulma ihtimalinin dışsal etkenlerden nedenle bozulma ihtimalinin olduğunu daha önce böyle bir şeyler yaşamış olduğunuzu tahmin ediyorum. Ve o yüzden de bir tarafınız içsel olarak bu konuya dikkat çekmek gerektiğini düşünüyor gibi. Ama temelde çok böyle şey hani olumlu bir açılım, güzel bir şeyler var sonuçta gündeminizde. Şimdi o zaman bir de bakalım duymanız, bilmeniz gereken tek bir cümle olsaydı, bir kavram olsaydı ne olurdu? Bugün başka bir deste kullanıyorum ve bakalım ne çıkacak şimdi, size ne diyor? Aradan seçtim ve Observer çıktı. Gözlemci. Şöyle de göstereyim. Burada belki biraz da işte olan biteni gözlemlemek, yani hani hani diyorum ya, etrafınıza dikkat edin, bakar olun. Hakikaten yani evet, siz kendi o işte enerjinizin yukarı çıktığı ya da modunuzun yukarı çıktığı, mutlu olduğunuz o dönemde birazcık ama sağa sola dikkat etmek, etrafa dikkat etmek gerekebilir. Orada o konuları birazcık ki burada bakın aya da bakıyor. Yani hani bu dolunay ki tutulma sonuçta bir dolunay. Dolunay da size birçok şeyi böyle görünür kılacaktır. Dolayısıyla etrafınıza birazcık dikkat edin, bakın diyor.
Evet, şimdi ikinci desteğe geçelim. Bu hafta için ikinci zarı, yani mor desteği, mor zarı seçtiysen eğer, Eflatun desteğiymiş gerçi. Neyse, şimdi şöyle bir durum var. Bu daha maddi bir şey. Sanki deminki açılıma göre o daha böyle duygusal bir şey ağır basıyordu. Burada daha bu kadar tılsım açıkçası bir arada hiç görmemiştim herhalde uzun zamandır. Bu kadar para temalı, bu kadar mal mülk temalı bir konu. Yani sanki öyle duruyor. Birazcık işle alakalı veya parayla vesaireyle alakalı gibi duruyor. Şöyle şimdi burada da bir kere evet, yani olumlu durumlar sonuçta işte bir kazanç artışı veya elindeki bir şeyin daha iyiye gitmesi, daha çoğalması yolunda bir şey var ve sen aslında bunu biraz bir cesaretle başlatmış ya da başlatıyor olabilirsin ki bu muhtemelen sen şu an henüz başlatmadın ve başlatmak üzeresin. Yani yeni bir şey yapmak istiyorsun. Belki yeni bir iş, yeni bir çalışma alanı, bir yere başvurmak veya yeni bir proje yapmak falan, böyle sıfır bir şeyi sen kurgulamak ve kurmak, yapmak, bunu büyütmek istiyor gibisin. Yani hani çok şey değil, çok büyük bir geçmişi olan bir durum değil. Ama ufak adımlar belki atmış olabilirsin. Şimdi birazcık daha geliştiriyormuşsun. Yani öyle bir hali var. Ve açıkçası burada bakıyorum şimdi bir kere Fool'la beraber biraz o dediğim gibi o cesur hali, yani şu Fool'la beraber evet bir cesaret atlayıp yapıyorsun. Bir yandan da ama Magician'la evet bunu sıfırdan kuruyorum, sıfırdan yaratıyorum, yapıyorum ve hakikaten bunu başarabilirim enerjisine sahipsin. Fakat ama burada dikkat etmen gereken ufak bir şey var. Kendine biraz fazlaca güveniyor olabilir misin? Yani böyle evet güvenmek iyidir, kendine güven iyidir fakat böyle bazı yerlerde gözden kaçırdığın şeyler olabilir. Ona dikkat çekmek istiyor aslında kartlara bakarsan. Ve orada yani o hataya düşmemen için. Çünkü burada sonuçta bir araba kartımız var. Evet, araba kartı hani kararsızlıktır diyeceğim ama o kararsızlığı aştıktan sonra tamam, tabii ki harekete geçebilirsin. Fakat burada dikkat çek. Yani çektiği şey şu. Birden yolu atlamak değil de, birden o arabayla işte dört nala gitmek değil de, çünkü burada Hierophant'ımız da var. Bir bak, Ve sanki toparlaman gereken bir şeyler olabilir gibi. Sanki bu aslında Merkür Retrosu vibe'ı da alıyorum ve hani böyle eksikleri tamamlamak, hani evet hayatın olağan akışında hiçbir zaman aman sakın bir şeye başlama falan zaten çok manasız oluyor bana sorarsanız. Merkür Retrosu'nda işte sakın bir şeye başlamayın, yeni bir şey yapmayın. Tamam, bazı durdurabileceğin şeyler varsa bekletebilirsin ama her zaman için hayatın bir normal akışı vardır. Bazen de başlaması gereken bir şey varsa başlarsın. Orada da ekstra dikkat etmek gerekir. Veya şöyle bir olasılığın varsa işte o konuyla alakalı eksikleri tamamlamak. Yani aslında bu kartların şu an sana söylediği şey, evet yeni bir şey yapmak istiyorsun, yeni bir şeye bir atılımın var. Fakat orada senin sandığın kadar her şey mükemmel olmayabilir. Orada eksik olan, tamamlanmaya muhtaç bir takım konular olabilir ki var gibi görünüyor. Onlara dikkat et diyor ve dolayısıyla şimdi onun çalışmalarının olacağı bir dönem. Yani yeni bir şey, okey, yeni bir şey geliyor ama o yeni bir şey için de yeni bir çalışma, yeni bir efor, yeni bir hazırlık belki, öyle söyleyeyim. Ve bunu yapabilirsin de. Ona o cesaretin var. Hatta işte biraz fazla cesur olabilirsin. Orada bir hani bir virgül koymam gerekir. Ve bunun üzerine birazcık dediğim gibi belki yatırım yapman, üzerine bir şeyler katarak o işi büyütmen ya da bu konuyu büyütmen. Hep iş diye anlatıyorum çünkü bu kadar hani tılsım çıktığı için biraz mal, mülk, para, iş gibi geldi ama tabii ki eğer ki bu bir başka bir şeyse, ne bileyim ilişkiyse veya daha böyle duygu yoğunluklu herhangi başka bir şeyse onunla da ilgili ona yatırım yapmak, işte tabii ki sonuçta birine bir şeye vakit ayırmak da bir maddi olmayan yatırımdır. Bir ilişkiye çaba sarf etmek, bir şeyler yapmak, bunlar da yatırım gibi düşünebilirsin. Onun üzerine çalışıyorsun gibi görünüyor. Yani bu haftayı aslında öyle bir şeye ayırabilirsin. Öyle duruyor. Ve bir yandan da bir yerlerden destek gelme ihtimali ya da bu destek belki de kendi kendine hani böyle şey vardır. İçinden bir ses sana bunu yaparsın diyor. Zaten o diyorum ya biraz fazla kendine güven durumunda var. O fazla kendine güvenen tarafın kendini fazla destekliyor olabilir. <laughs> Biraz tuhaf bir cümle oldu ama bence anladın ne demek istediğimi. Ya da birileri dışarıdan sana evet bunu yaparsın, hadi işte aslansın, kaplansın gibi böyle bir gaza getirme diyeceğim ama tırnak içerisinde öyle bir durum olabilir.
Burada işte dikkat etmen gereken şey var. Yani burada yine böyle bir bilgi adamımız yine çıktı ve bu diyor ki evet, elindeki o ışığıyla beraber ortalığı aydınlatıp ne olduğunu görmeye çalışıyor ki zaten burada Dolunay'ın yaptığı da aslında özünde odur. Olayı aydınlığa kavuşturur ve etrafını görmeni sağlar o ışık. O elindeki konu, o iş her neyse o nereye doğru yöneliyor, ne tarafa doğru gitmek üzere ya da nasıl bir hasat zamanı onu görmeni sağlıyor. Burada da o ışıkla, elindeki bu ışıkla aslında zaten arkasında da aldığı dolunayla beraber sana bir şeyler gösteriyor. Bir dakika bir bak dediği, dikkat çektiği bir durum var ki zaten araba kartıyla az önce de söylemiştim. Birden yola atlamayacağın, bir durup belki de bir şeyleri değerlendirip karar verdiğim bir dönem gibi de duruyor. O yüzden bu hafta bana sorarsan evet, sen çok hazırsın. Yani eğer şeyi düşünecek olursak sen çok hazır görünüyorsun ama belki birazcık dikkat etmen gereken şeyler olabilir diyeyim bu konuyla alakalı. Bir de bakalım ayrıca tek bir cümle duyman gerekseydi ne olurdu ya da tek bir kavram olsaydı duyman gereken şey neydi diye bir soralım bakalım. Destemize bir kart çekeyim ben. Yine aradan şöyle şunu alacağım ama birkaç tane gelmeye çalışıyor. Bir dakika. Bu kartların hepsinin bir arada gelme hali de beni benden alıyor. O zaman da aklım kalıyor aslında. Yani bir yandan da ne gelecekti acaba diye. Evet. Şimdi bu yin kartı, yin yang zaten biliyorsundur ve işte olayların aynen bu araba kartını da tamamlıyor gibi düşün. Yani olayın her tarafını, iyi tarafını, kötü tarafını da görmen gerektiğini söyleyen bir kart. Dolayısıyla etraflıca düşün, etraflıca her şeyi görmeye çalış diyor bana sorarsan kartlar. Evet, ikinci deste de bu şekildeydi. Şimdi sırada üçüncü deste var. Bu hafta için üçüncü desteği seçtiysen eğer. Burada gene yani hakikaten terazi tutulmasıyla gerçekten çok uyumlu konuların etrafında dönüyor bu üç açılımda ve burada da yine bir ikili ilişki tadı alıyorum. Yani böyle orada da böyle daha duygu ile alakalı bir şey gibi duruyor ama bir ortaklık da belki olabilir. Hani sonuçta terazi diye düşündüğümüzde. Ve burada şimdi şöyle bir şey var. Aslında her şey hazır. Yani her şey hazır, öyle söyleyeyim.
Hani var ya işte bütün malzemeler hazır, bir tek onları bir araya getirip yemek yapmak kalmış ama siz bunu bir türlü yapmıyorsunuz. Niyeyse işte bu eğer ortaklıksa, iş kurmaksa vesaire ise her şey hazır, altyapısı hazır, işte ne iş yapacağınız zaten belli, nasıl yapılacağı belli, kime hitap ettiği her şey belli ama siz bir türlü yola çıkmıyorsunuz ya da eğer ki bu bana daha çok bir ikili ilişkiymiş gibi geliyor. Herkes bu ilişkiye iki tarafta hazır ama bir türlü birisi adım atıp da bu şeye hadi başlayalım ya da bir şey yapalım ya bir yola çıkalım diyemiyor gibi bir hali var. Ve o kadar ilginç ki yani bu kadar hazırlık, bu kadar her şeyin tamlığına rağmen o bekleme hali ve böyle şey gibi daha böyle aslında çok tabii yaşınızı bilemiyorum dinleyenlerin yaşı ama aşağı yukarı şey böyle hani sanki eğer bu ilişkiyse bir <laughs> ergen gibi diyeceğim. Yani böyle hani neyse o korku, o çekince hani o zamanlar böyle bir saklardık ya böyle herkes her şeyi bilir ama bir şey açıklayamaz falan. O resmen o şekilde herkesin her şeyi bildiği, hazır olduğu ama hiçbir şeyin söylenemediği, hiçbir şey yapılamadığı, yapmadığı ya da bir durum diyeyim, öyle özetleyeyim. Ve bunun içinde şimdi aslında bu hafta bununla ilgili muhtemelen bir durum, farklı bir konu, bir şey yaşanabilir. Burada belki bir değerlendirme yapman gerekebilir tılsım ikilisiyle beraber. Yani belki de tam olarak harekete geçmemenizin, tılsım ikilisini şurada görüyorsunuz. Tam olarak harekete geçilmemesinin sebebi belki şöyle bir şeydir. Hani emin olunmayan bir konu vardı ya da işte bu şeyle alakalı belki de artık neyden emin değilsen, neyden çekince varsa onun böyle bir tartılıp işte düşünülmesi vesaire ya da aynı anda iki şeyi bir arada götürmek gibi değil ama burada yani hani aldığım şey o değil. Sanki iki ya da birden fazla şey arasında bir değerlendirme yapılıyor olabilir. Ya da hakikaten bu konu özelinde oturulup düşünüp işte artılar eksiler belki de bir liste sanki çıkarırmış gibi ya da işte gözden geçirirmiş gibi artılar eksiler neden olur ya da neden olamaz, neden olmalı ya da neden olmamalı gibi böyle bir değerlendirme durumu söz konusu gibi. Ve orada da biraz sanki Şimdi şöyle, burada iki tarafta, yani burada da mesela az önce de vardı hem kral hem kraliçe, burada da var hem kral hem kraliçe, kupa kralı ve kupa kraliçesi bir arada çıktılar. Ama gel gör ki ters çıktılar. Şöyle göstereyim, bu ters bir kraliçe, kupa kraliçesi, bu da ters kupa kralı. Şimdi ikiniz de varsınız, iki taraf da var ama hiçbiri olması gerektiği şekilde davranmıyor. Yani ne kraliçe kraliçe gibi davranıyor, ne kral kral gibi davranıyor. Dolayısıyla iki taraf da doğru rolü oynayamadığı için bu olay bir yere <laughs> varmıyor. Ve zaten burada denge kartı, burada bir dengesizlik olduğunu, bu dengenin kurulması gerektiği, zaten terazi tutulması biliyorsun. Ve bu dengeye de şöyle göstereyim. Bu denge kartıyla beraber artık bunun bir dengeye ulaşması gerektiği. Hakikaten bir denge eksikliği var. Yani kimse doğru enerjide değil gibi duruyor. İşte sen doğru enerjini yansıtırsan, işte hangi işte kimsen, erkeksen erkek tarafı veya işte dişiyse dişi tarafı, dişil tarafı, doğru enerjiyi kullanmadığınız için, doğru adımlar atılamadığı için böyle biraz dediğim gibi böyle ergen vibe'lı diyeyim, alınmayalım da, olması gerekenin çok dışında bir yerlerde geçiyor olay. Dolayısıyla o dengenin artık bu tutulmayla beraber işte dolunay resmen artık bunu gör deyip belki oraya dikkat çekecek. Belki iki tarafın da artık bu böyle dikkatini çekecek. Ya ne yapıyoruz diye. Ve onun üzerine bu hafta bu çerçevede bir şeyler yaşanabilir. Yani hani artık bir karar vermek mi orada, hani artılar eksiler vesaire diyordum ya tılsım ikilisiyle beraber. Orada bu konuyu niye bu kadar geciktirdiğinizin çünkü muhtemelen bir sebebi var. Yani doğal akışı bu değil çünkü. Doğal enerji bu değil. Oradaki değerlendirme burada önemli bana sorarsan. Ama bu kadar büyütmeye de gerek olan bir konu mu onu da çok emin değilim. Çünkü her şey çok yolunda görünüyor. Yani hani eksik giden, yanlış giden bir tek siz varsınız gibi. Yoksa durumda herhangi bir yanlışlık, bir eksiklik yok gibi görünüyor. Yani imparator orada destek çıkıyor. İşte kupa ikilisi gelmiş, tılsım üçlüsü var, tılsım onlusu var. Bunlar hep böyle destek çıkan şeyler. Hatta yıldız destek çıkıyor. Fakat sizin orada dert ettiğiniz konu her neyse onun bir çözüme ihtiyacı var. Özetle öyle söyleyeyim. Belki bu hafta onunla ilgili bir şeyler yaşanabilir. Şimdi gelelim bakalım duyman gereken bir kelime, bir şey, bir kavram olsa ne olurmuş onu bir soralım. Yine böyle bir tane çekeceğim destenin arasından.
Ama dediğim gibi bu haftaki böyle her üçü de, her üç açılımda tutulmayla çok uyumlu, yani konusu olarak çok uygun kartlar çıkardı. Tarot beni her zaman için böyle şaşırtmaya devam ediyor. Neyse, çok uzatmayayım. Bunu da çekmeye çalışıyorum fakat bugün direniyor bana. Niye anlamadım. Hı. Gel. Ne diyor? New life. Yeni bir hayat. Şöyle. Evet. Dolunay zaten sonuçta ya da işte ay tutulması bir sonlanma. Tabii ki her sonlanmanın sonunda da bir yeni başlangıç olur ve işte hasat zamanı bir zaman bir şekilde de. Dolayısıyla o hayatınla alakalı bu demek ki bu olan şey her neyse hayatını gerçekten bayağı bir etkileyecek bir karar alıyor gibi, gibi görünüyorsun. Ve burada hayatınla yeni bir aşama, yeni bir durum, yeni bir şey her neyse yeni bir şeye geçiş var gibi görünüyor. Ama bu dengesizlik halini fark ettiğiniz bir hafta olduğunda mutlaka tekrar hatırlatayım. Belki o dengeye ulaştıktan sonra ya da bunun dengeye belki de şöyle bir şey, hani yanıltmayayım, belki de bu bir dengeye ulaşamayacak deyip kabullenip hayatın ona göre yeni bir şekil alacak. Yani hani o Venüs-Satürn kavuşumu geçenlerde olmuştu. Satürn sonuçta Venüs yani konu hakkında bir yeni yapılanma oluşturacak gibi görünüyor senin hayatında. Evet. Üçüncü deste de bu şekildeydi. Dediğim gibi bu hafta çok ilginç kartlar çıktı. Umarım sana da yardımcı olmuştur. Başka bir açılımda, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.